Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir çekim yapabiliriz. Allah'ın izniyle. Biraz önü ağırlık çökmüşse çok güzel olacak da. İşte neyse. Sağlık olsun gidiyor. Kanka ne haber? Ne yapalım ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Aynen. Kameraya el salla. <laughs> Dikkat et. Görüşürüz. Evet. Normalde bu motor bizim değil ama biz süreceğiz. Buyur kanka. Çocuk bir şey dedi ama anlamadım. Evet, kayıttayız. Harp teker makinesi. Geç kardeşim geç. Allah Allah. Gayet güzel bence. Yok mu? İçinizde ön kaldıran yok mu?
Kaç kilometre gidiyor?
Vallahi şu an 30 gibi ya. 30 gibi gidiyorum.
E Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Şaka lan şaka. Gül diye.
<laughs> İşte bu. Çok iyi ya. Harun Usta yapıyorsun bu sporu ya. Üstündüm ya. Seviyorum seni Harun Usta. Kim ne derse desin. Harun Usta bir tane. Gelmedi ama olsun. Sağlık olsun. İşte bu kadar.
Ne oluyor lan? Baskın basan Önder. Selamünaleyküm. Bozdağ'ın en ünlü motorcusu. Kameraya sal bakalım. <laughs> Abi ne var ne yok? İyisin değil mi?
İyi Allah'a şükür.
Kameraya sallamadın ya. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyi kanka ya.
Evet arkadaşlar, Harun Usta'nın dükkanına geldik. Burada kaydı bitiyoruz. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Harun Usta var mı bir isteği? Bir şey yok. <laughs>